Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere AYT denemeleriyle ilgili bilgi vereceğim. Yanında Yusuf kardeşim var. Yusuf kardeşimizle beraberiz. Yeğenim kendisi dedi ki videoda bulunalım. Ben de hay hay dedim. İleriye yönelik çok değerli bir kardeşimdir Yusuf kardeşim. Bir okey işareti yapar mısın Yusuf'cum şöyle? Tamam. Şimdi değerli arkadaşlar bakın AYT denemelerini ne yazık ki halen yapmayan arkadaşlarımız var. Yani başlamayan arkadaşları duyuyorum. Ya sınavı arkadaşlar 6 ay kaldı. Sınavda arkadaşlar bakın sınıfınızdaki arkadaşlarınızın bazılarının gazına geliyorsunuz. Etrafınıza bakıyorsunuz. Arkadaşlarınız deneme yapmamış. İşte yapmıyor. Haftalık bir deneme yapıyor, iki deneme yapıyor. Siz de diyorsunuz ki ya onların da bir bildiği vardır. Ben de yapmayayım diyorsunuz. Ya arkadaşlar bulunduğunuz kursta, bulunduğunuz okulda kaç tane tıp kazanan çıkıyor? Kaç tane ilk 10.000'e giren insan çıkıyor? Kaç tane hukuk kazanan insan çıkıyor? Yani siz okulunuzda ilk 3'e oynayacaksınız. İlk 2'ye oynayacak, belki birinci olmak zorunda kalacaksınız. Yani etrafınıza bakarak gaza gelmeyin. Öyle değil mi Yusuf kardeşim?
Evet.
Gaza gelmeyin yani. Yoksa öbür türlü ya aynı terane arkadaşlar dönüp durur. Yani bu da sizlerin canını sıkar. Hele hele hafta içi arkadaşlar. Bak derslerine girdiğim hafta içi arkadaşları da aynı şekilde. Yani bakıyorum. Yani onlara da bakıyorum. Ya diyorum halen bir TYT soru bankası bitirdiniz mi? Bitirmedik diyorlar. Ya ne yapıyorsunuz arkadaşlar? AYT denemelerine başladınız mı diyorum. Hayır, başlamadık diyorlar. Başlamadık diyorlar. Ya bu nasıl bir şeydir ya? Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Bakın çok geç kalıyorsunuz. Haftada 3 tane AYT denemesi. Haftada en az 2 tane TYT denemesi çözmeniz lazım. Gittiğiniz kurs varsa kursun önünde gitmeniz lazım. Yani şimdi kurs sizin için sadece orijinal soruların çözüleceği yerler olmalı. Kendinizi kursa endekslememelisiniz arkadaşlar yani. Aynı hataları bir daha bir daha bir daha bir daha yapmanıza gerek yok. Üzülüyorum. Arkadaşları bu şekilde görünce üzülüyorum. Halen gamsızlık var. 10 saatin altında çalışan arkadaşlarımız oluyor halen. Verimli ders çalışmayan arkadaşlarımız var. Arkadaşlar gecenizi gündüzde 12 saat, 13 saat, 14 saat çalışın. Ha, şunu anlarım, bir daha söylüyorum. 9'da 9'u bitirmişsinizdir. 10'da 10'u, 11'de 11'i bitirmişsinizdir. Şimdi 6 saat çalışsanız da olur. Ama bu şekilde bitirmediyseniz kusura bakmayın yani. 12 ve mezunda arkadaşlar adam gibi oturup çalışmanız lazım. Sıkıldın mı Yusuf?
Hayır.
İyi tamam. Biraz sıkıldım gibi duruyorsun da o yüzden dedim. Tamam.
Yani Yusuf kardeşim de inşallah ilerinin böyle büyük insanlarından olacak. Büyük insan olacağı için şimdiden yanıma aldım. Onu sizinle beraber konuşuyoruz yani. Evet.
Ben de buradan birkaç bir şey öğrendim.
Evet. Teşekkür ediyorum Yusuf'cağım.
Bir şey. Ben teşekkür ederim.
Yani değerli arkadaşlar, yani işin esprisi bir tarafa, kendiniz bir silkelenin. Kursunuzdaki arkadaşlarınız, etrafınızdaki arkadaşlarınız sizler için önemli değil. Kursunuzda birinci olmanız da önemli değil. Denemede birinci olmanız da önemli değil. Sizin nereyi istediğiniz, hangi bölümü istediğiniz ve o bölümün hangi netlerle aldığı önemli sizler için. Tamam mı? Siz kendinizle yarışacaksınız. Kendi netlerinizle yarışacaksınız yani. Ben kendi oğlumdan biliyorum. İlk senesinde kendi gittiği okulunda birinci, ikinci oldu. Fakat istediği bir yere giremedi. İkinci senesinde arkadaşlar istediği yere girdi. Yani sizin hangi netler sizi kurtarıyor? Ne yapmanız gerekiyor? Onları arkadaşlar alıp irdelemeniz lazım. Tamam mı? Silkelenin. Kendinize gelin arkadaşlar. Lütfen. Sizden rica ediyorum. Yoksa öbür türlü ne yazık ki aynı terane tekrar dönüp durur. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere diyorum. Yusuf kardeşim sen de bir selam söyler misin?
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Derslerinizi çalışın.
Evet, Yusuf kardeşimizin de tembihi bu şekilde. Kendisi çok çalışıyor. O yüzden sizleri de tembihliyor bu hususta. Güle güle. Görüşmek üzere arkadaşlar.